Sayın seyirciler, iyi akşamlar. 360 derecenin bu akşamki konuğu İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Profesör Ekmeleddin İhsanoğlu. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kısa bir süre Türkiye'de kalıyorsunuz. Bizimle olduğunuz için ayrıca çok teşekkür ederiz. Şimdi herkes sizinle Suriye'yi konuşmamı bekliyor ama ben sizinle Suriye'yi konuşmadan önce Türkiye'deki yoğun gündem arasında pek üzerinde durulmayan, çokça konuşulmayan bir başka meseleyi ayrıntılandırmak istiyorum. O da şu: Birleşmiş Milletler çok önemli bir karara imza attı Cenevre'deki toplantısında ve tam not aldım, tam söyleyeceğim. Dine karşı iftirayla mücadele konusunda.
Evet.
Tam olarak neydi bu ve sizin açınızdan neden önemli?
Şimdi tabii biliyorsunuz ben göreve ilk geldiğimde 2005 senesinde Eylül ayında falan, Ekim ayında o meşhur gayrimedeni ve pespaye karikatürler neşredildi Danimarka'da Peygamber Efendimiz hakkında. Ve o zaman bütün İslam dünyası ayağa kalktı. Çok büyük hadiseler oldu ve bu İslam dünyasıyla Batı arasında bir çatışmaya dönüştü. Sonra biz gittik Birleşmiş Milletler'e, Genel Kurulu'na ve İnsan Hakları Konseyi'ne dinleri tahkir, tezyif konusunda bir karar çıkardık. Biz bu kararı çıkarırken sırf İslam ülkelerinin, yani 57 ülkemizin oylarıyla değil, bizi destekleyen Çin, Hindistan, Rusya, bir takım Afrika ülkeleri, Asya ülkeleri bizimle beraber oy kullandılar. Ama Avrupa ülkeleri, Amerika bizim aleyhimizde oy kullandılar. Ve bu 2006'dan itibaren bir böyle bir konfrontasyona dönüştü. Biz dedik ki gelin beraber, bu biz sırf İslamiyet'i korumak değil, bütün dinleri, yani hangi din olursa olsun. Fakat işte herkesin kendine göre bir kamuoyu var. Partilerin tabii parti hesapları var falan. Ondan sonra kendi anayasal düzenleri var vesaire. Sonra biz bunu iyice araştırdıktan sonra ben 2010 senesinde Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nde 8 maddeden oluşan bir teklif yaptım. Yani ara bulmak için.
Ve ondan sonra Amerika hükümeti, özellikle Bayan Clinton buna evet dedi. Sonra Avrupalılar evet dedi. Ve biz öncülüğümüzde, yani İslam İşbirliği Teşkilatı öncülüğünde bir karar tasarısı yaptık. Sonra biz bu kararı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na taşıdık. Orada da oy birliğiyle çıktı. Geçen sene 15 Temmuz'da da burada siyasi Sayın Clinton'la eş başkanlığı içerisinde Avrupa'dan, İslam ülkelerinden birçok Dışişleri Bakanları geldi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Temsilcisi, daimi yüksek temsilcisi Bayan Ashton geldi. Ve orada bir İstanbul Açıklama Deklarasyonu yaptık.
Şimdi bu söyledikleriniz çok önemli çünkü özellikle Batı dünyasında artan bir İslamofobi var. Özellikle belki isim vermek gerekirse mesela son Fransa'da yaşanan, Toulouse'da yaşanan olaydan sonra Fransa'da özellikle artan iç nedenlerle, siyasi nedenlerle de bunun körüklendiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu çok çok önemli. İslam dinine karşı yapılan eylemlerin bu şekilde BM çatısı altında en azından güvence altına alınması. Fakat enteresan biçimde Türkiye'ye baktığımızda da bunun tam tersi bir süreç yaşıyoruz. Örneğin dün toprağa verdiğimiz Meral Okay'a yönelik o kadın öldü. Fırına mı atalım, mezara mı? İşte Fazıl Say gibi bir dünyaca ünlü piyaniste bütün Müslümanlar parmaklarının kırılması için dua etsinler. Bu ve benzeri örnekler giderek Türkiye'de artmakta. Şimdi bir taraftan Müslümanlara yönelik saldırıların dünyada engellenmesini çalışıyoruz. Türkiye'de ise tam tersi İslam adı altında giderek artan bir nefret söylemiyle karşı karşıyayız. Bunu nasıl görüyorsunuz? Yani bu çelişki nereden ortaya çıkıyor?
Efendim şimdi bu çelişkiler marjinal gruplardan çıkıyor. Şimdi baktığınız zaman, yani mesela Avrupa'da da baktığınız zaman ben bu bahsettiğiniz hadiselerden fazla haberdar değilim.
Siz yurt dışında olduğunuz için ben bir iki örnekle size anlatayım.
Yurt dışındayım ama bu örnekleri ben eminim ki, çünkü bu format aynıdır. Radikal gruplar kendi seslerini duyurmak için aşırı radikal tavır alıyorlar. Ve kamuoyuna ters gelen veya kamuoyunun tahrik edecek şeyler, fikirler beyan ediyorlar. Şimdi bunları siz büyüttüğünüz zaman toplumda çatışma veya toplumda çekişme ve hassasiyet yaratıyorsunuz. Şimdi Avrupa'ya dönecek olursak ya Batı dünyasına dönecek olursak, İslamofobi aslında bugün üçüncü bir safhasına geldi. Birinci safhası biraz önce bahsettiğim 2005'te, 6'da, 7'de başlayan hakaret üslubuyla, hakaret tarzında kitap yazmak, film yapmak, fitne filmi veya karikatürler, o pespaye karikatürler falan. Bunlarla İslamiyet'i hedef almak, Müslümanları hedef almak, İslamiyet'in saydığı kutsal değerleri saldırmak.
Bu birinci safhasıydı. Din hürriyeti, ifade hürriyetini suistimal etmek. İkinci safhasına geldiği zaman 3 sene önce İsviçre'deki minarelerin yasaklanmasıyla ilgili. Minarelerin yasaklanması aslında İslam düşmanlığının kurumlaştırılması ve anayasallaştırılması. Siz geliyorsunuz bir ülkede topluma, ülkenin bütün insanlarına referandum yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki müsaade verilsin mi, minarelere verilmesin mi? Müsaade verilmesi isteyenler, istemeyenler oy çokluğuyla istemeyenler çıkıyor ve bu anayasa hükmü haline getiriliyor. Şimdi bir din hürriyetine ait bir mesele. Yani mesela biz gelsek burada Türkiye'de desek ki kiliselere kule yapılmasın, çan takılmasın ve bunu bir referandum haline getirsek bu bütün dünya ayağa kalkar. Ama maalesef bu İsviçre'de yapıldı ve İsviçre'nin arkasında birkaç ülke. Bu ikinci safhası oldu İslam düşmanlığının, İslamofobiyanın. O da bu düşmanlığın kurumlaştırılması, anayasallaştırma. Şimdi ise biraz önce bahsettiğiniz o Fransa'daki hadiseler vesaire. Bunlar şimdi üçüncü safhası olur. O da siyasileştirilmesi.
Evet.
Şimdi hatırlarsınız 2 sene önce, 1,5 sene önce Hollanda'da aşırı bir parti bütün siyasi gündemini Müslümanları hedefleyerek Avrupa'yı, ülkeyi Müslümanlardan temizlemek gibi bir programla ülkenin üçüncü partisi haline gelmiştir ve hükümette ortak olmuştur, koalisyona girmiştir. İlk defa Avrupa'da böyle bir şey oluyor. Bu da aşırı sağ, aşırı sağın yükselmesi ve aşırı sağın da merkez partileri etkilemesidir. Bu Fransa'da olan hadise bugün budur.
Şimdi ben sizin kişisel olarak yaklaşımınızı da bildiğim için bu konuyu sizden konuşmayı önemsiyorum. Diğer yandan biz bu Avrupa'da artan ırkçılığı ve İslamofobiyi konuşurken mesela Nilüfer Göle'nin çok etkileyici bir söyleşisi vardı. Önemli bir sosyolog ve İslam üzerine çalışan da bir sosyolog Fransa'da. Diyor ki İslam tarihinin hızlandırılmış safhasına girdi. Ve bu noktada da diyor ki kendisine de dönüp bakmalı ve radikallerin de beslendiği noktalar konusunda sorular sormalı. Bu İslamofobinin ya da bu düşmanlığın ya da bu nefret söyleminin gerek Türkiye'de gerek yurt dışında artmasının dinlere karşı İslam'ın da kendi açısından öz eleştiri yapması gereken noktaları var mı?
Gayet tabii zaten bütün mesele şurada.
Mesela.
Şimdi problem nereden çıkıyor? İki tarafın radikallerinden çıkıyor. Yani bizim İslam dünyasındaki radikal grupların söylemlerinden ve eylemlerinden ve bunun karşısındaki Avrupa'daki karşılıklı gruplar. Bizdeki Yani İslam dünyasındaki radikaller nereden çıkıyor? Hürriyetin, demokrasinin, refahın olmadığı ülkelerden çıkıyor.
Dolayısıyla siz Arap Baharı denilmesini sevmiyorsunuz. Arap diktatörlerinin sonbaharı denilmesini <laughs> seviyorsunuz. Bunu biliyorum ama sonuçta Orta Doğu'da her neyse esen ama bir rüzgar esiyor kesinlikle. Sonbahar rüzgarı mı, bahar rüzgarı mı daha henüz bilemiyoruz.
Değişim rüzgarı esiyor ve bunu hiç kimse durduramayacaktır.
Değişim rüzgarı esiyor. Peki bu değişim rüzgarının giderek radikalleşmesinden de korkanlar var. Yani ilk başta gerçekten demokrasi rüzgarı gibi görünüp ama Tunus'ta ve sonrasında Mısır'da tam tersi bunun bir baskıcı rüzgara dönüşmesinden endişe edenler var. Siz böyle bir tehlikeyi görüyor musunuz?
Tabii şüphesiz, yani bakınız bu ülkelerde 60 senedir demokrasi yok. Yani 52'de Mısır'da askeri darbe oldu. Askeri rejim hala devam ediyor. Tunus'ta diktatöryel rejim kuruldu. Hala işte ancak yeni yeni kurtuluyor. Şimdi birdenbire istediğimiz şekilde demokratikleşme olmaz. Yani şimdi dünyadaki bütün demokratikleşmiş ülkeler, Batı ülkeler, Avrupa ülkelerinin başta olmak üzere hiç kimse bu noktaya bir günde gelmedi.
Evet.
Biz burada kendimiz olarak bir Müslüman ülke olarak, demokratikleşmiş bir ülke olarak biz hangi sıkıntılardan geçerek geldik? Hala biz eski geçmişin tortularını temizlemeye çalışıyoruz. Yani iç yapımızdaki, bağırsaklarımızdaki tortuları temizlemeye çalışıyoruz. Onun için yani bugün biz en gelişmiş İslam ülkesi, demokratikleşmiş, modernleşmiş bir ülke, sanayileşme yolunda ilerlemiş bir ülke olarak görüyorsak kendimizi, ki doğrudur ve bu örnek ve ilham kaynağı oluyor başkalarına. Onların da bugüne, bu seviyeye gelmesi bir günde olmayacak. O pandül böyle şey diyecektir. Evet. Yani biraz sağdan sola bir uçtan bir uca gidecek ama sonunda bu orta yol bulacaktır. İtidal
Evet.
kanalı büyüyecektir ve toplumlar daha müreffeh bir hale geldikten sonra aşırılar kaybolacaklardır.
Bu konuyla ilgili kısa bir cümle, ondan sonra Suriye'yi biraz sizden konuşmak istiyorum ama şimdi bu demokratikleşme tabii ki rüzgarı eğer gerçekleşirse ilk defa dediğiniz gibi Müslüman coğrafyada Hristiyanların da olduğu, başka inançların da olduğu ama çoğunluğu Müslüman olan coğrafyada önemli bir kazanım olacak. Buna paralel olarak bu esen liberalleşme, farklı fikirlere müsamaha gösterme İslam'da da olması gerekiyor. Yine Nilüfer Göle diyor ki İslam aydınlarına bu noktada çok büyük önem düşüyor. Siz bu süreçte yeterli rol oynadıklarını düşünüyor musunuz İslam aydınlarının? Yani sadece beklediğimiz siyasetçilerin demokratik dönüşümü sağlaması. İslam aydınları sahnedeler mi?
Yani şüphesiz ki İslam aydınları 19. yüzyıldan beri bu sahnedeler. Yani çünkü modernleşmeyi ele alan ve onun gereğini düşünen çok aydınlarımız oldu. Yani 19. asırda, 20. yüzyılda çok var. Gerek Türkiye'de olsun, gerek Arap dünyasında olsun, gerek İran'da olsun, başka yerlerde olsun. Bunlar çok var ve bugün tartışmalar var. Yani bu tartışmalar hiçbir zaman durmuş değildir. Ama bunlar arasında radikaller de var. Bunlar arasında orta yolu düşünenler var. Şimdi bu tecrübeler artıyor ve eminim ki demokratikleşme süreci arttıktan sonra yeni fikirler ortaya çıkacaktır. Unutmayınız ki bu modernleşme, yani rejim modernleşmesi birinci meşrutiyetten başlamıştır. Yani ikinci meşrutiyet, ondan sonra cumhuriyet vesaire, ondan sonra tek partili, çok partili, darbeler vesaire, biz bunları yaşadık. Onun için yani bunlar yaşanacaktır. Bunlar yaşamadan olmayacak ama bu yol, bu değişim rüzgarı estikçe değişecektir.
İslam'ın dili de değişecek midir?
Şüphesiz değişecektir.
Şimdi Suriye, Hillary Clinton'ın size yazdığı bir mektup basına yansıdı. Hürriyet gazetesinde çıktı. Size teşekkür ediyor yaptığınız ziyaretten dolayı ve özellikle Suriye, Sudan ve Afrika konusundaki görüş alışverişlerinizden ve ortak çabalarınızdan büyük övgüyle bahsediyor. Suriye konusunda nereye varabildiniz? Umutlu musunuz çözüm olacağından? Ertuğrul Özkök bugün köşesinden sormuş. Daha fazlasını yapamazlar mıydı İslam İşbirliği Teşkilatı olarak? Ya da bundan